Arkadaşlar selamlar. Son videoyu da çekmiş olayım. Şimdi bizim beklediğimiz D A X'deki doksan üç seksen dört e, ve doksan üç kırk dokuz e, arası bant hareketi e, tamamlandı. doksan üç seksen dörde gördü e, ve bu noktadan ben bir geriye dönüş e, beklediğimi ifade etmiştim. Şu anda da canlısı doksan üç altmış yedi. Şimdi bu buradan aşağıya gelirken de enstrümanlar da e, yukarıya doğru keyifli bir e, tepki verdi arkadaşlar. Şimdi burada direnç noktası, işte örnek veriyorum bin dokuz yüz yetmişi geçmiş artık T P bir noktası dediğimiz ilk direnç noktamız bin dokuz yüz yetmişi geçti. Şimdi hemen aklınıza şu gelebilir. Zaten biz işlemlere bin dokuz yüz yetmiş ile e, şuradaki destek üçten bahsediyorum. bin dokuz yüz elli yedi arası girmeyecek miydik? Tepe noktası nasıl bin dokuz yüz yetmiş oldu? İşte arkadaşlar algoritmanın özelliği zaten burada. Algoritma tüm e, mum hareketine göre kendini güncelliyor. Şimdi buradaki gördüğü en düşük seviye kaçtı? bin dokuz yüz altmış görmüş arkadaşlar. Bizim algoritmanın bize sunduğu bir hemen hemen bin dokuz yüz elli sekiz, iki dolarlık bir şaşma var. Şimdi bu hareketi gördükten sonra artık T P bir noktasını otomatikman bin dokuz yüz yetmişe taşımış oldu. Şimdi e, dediğim gibi e, kafi miktar kar olanları ben hemen canlıda kapatacağım. Zaten e, gördüğünüz gibi bakın bunlara T P de koymuştum. Mesela şu T P koyduklarımı e, kapatayım. Hiç sorun etmeyeyim. E, burada bir tane numunelik bırakayım. Şimdi e, gümüşü de kapatacağım. Yani gümüşte Gümüşte birkaç, üç tane gümüşte iki tane de e, onsla bırakacağım. Diğerlerini kapatmış olayım. Şimdi bu strateji ile ne yapmışım bugün? Toplamına da baktığımda arkadaşlar yüz altmış dolarlık bir e, kar yazmış bana. Bu oldukça iyi bir rakamdır. Hep söylediğim bir şey var. E, kendinize bir hedef belirleyin. elli ile yüz dolar arası bir sürdürülebilir, sürekli bir gelir e, ede-, elde edebiliyorsanız e, Forex'te e, kendinizi başarılı e, sayabilirsiniz. E, yani günlük elli dolar deyip azımsamamak lazım. Bunu aylığa vurduğunuzda bin dolar yapar. bin dolar dediğimiz hikaye bugün üç tane asgari ücrettir arkadaşlar. E, neyse, e, e, Umuyorum ki herkese e, en azından bu e, indikatör deneme sürümü elinde olan herkese e, stratejiyi e, anlatabilmişimdir. E, bu strateji ile e, günlük mikro lotlarla hacimde e, belki e, toplamı için konuşuyorum, sıfır yirmi lot, sıfır otuz lot arası toplam e, e, hacimlerde e, elli ve yüz dolar kazanıyorsanız hepinizi tebrik ediyorum. E, İnşallah e, Forex'i birer macera değil, e, birer gelir kapısı olarak kullanmayı e, herkes öğrenir. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.